This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double.
Biliyorsunuz Dortmund ilk maçı kaybetti. Ona rağmen ben en az 2 gol atar diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin tabii ki turu geçmesini istiyoruz. Ama ilk maçı kaybettiği için maalesef işimiz biraz zor. Baştan da söylemiştim sizlere korneri seviyorum diye. 8,5 korner üstü, yani 9 korner olur diye düşünüyorum. Oran da 1.54.
Yeniden merhabalar. 26 Şubat Cumartesi bülteniyle sizlerle birlikteyim. Yine hafta sonundayız. Analiz ve yorumlarımızı yapacağız. Mantıklı ve ideal tercihler oluşturmaya çalışacağız. Oran risklerini tabii ki de göz önünde bulunduracağız. Ama bülten başında birkaç şeye değinmek istiyorum. Yani arkadaşlar özellikle şu beğeniler konusunda bilmiyorum, hani bu kadar iyi gidildiğinden dolayı mı, beklentiler çok yüksek olduğundan dolayı mı az kalıyor? Buna bir anlam veremedim. Hani illaki hep katıl gruplarımızdan mı gidelim? Bunu da çözemedim. Bakın. Yani bu kısımları da dinleyin ki kazanıyoruz, kaybediyoruz. Sadece burada 10 kupon yapıp ikisi kazandığında sizlere bunu anlatmıyorum, göstermiyorum ekranlarda. Bugüne kadar ne yapılıyorsa kazanç ya da kayıp hepsini size böyle dedik, şöyle yaptık diye çıkartmıyor muyuz önceki bültenlerin analizini mi, yorumunu? Bakın yine biraz daha kanalı renklendirelim, canlandıralım diye işte bizimle beraber kuponlar çıkartan sosyal hayattan arkadaşım olan Emine'nin en son kuponunu yaptık, o da kazandı. Hani onun da fikirlerini bundan sonra işte videoları olacak kanalda, o da bir şeyler anlatacak, yapacak. Çünkü sıkı bir futbol tutkusu var onda, sıkı bir takipçisi yine maçların, bu oyunun aynı zamanda. Hani biraz renklendirelim, heyecan katalım diye uğraşırken açıkçası bu beğenilerin istenen seviyede olmaması bizim hevesimizi kırıyor diyebilirim. Beğeni dilenciliği de yapmıyoruz. Yani sürekli beğen at onu yat diye defalarca vurgulamıyorum. Aslında belki bizim biraz şeyimiz, hani hiç videonun hiçbir yerinde söylemiyoruz ama her neyse bunu geçelim. Bakın sizlerle birlikte olmadığımız zamanları dinleyin. Mesela çarşambanın analizini yapamamıştık. Nasıl bir gün geçirdik? Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid Manchester United maçını 2-3 gole yorumladık. Yorumlarken de 1.5 üst demek değil dedik. Burada oranı risk atmak gerekir. 2-3 gol gayet güzel duruyor. 1.80'den fazla oranıyla maçın altta bitme ihtimali de vardı ki öyle bir maç geçti zaten. Benfica Ajax maçına bakacak olursanız en ideali karşı gol VAR'a yorumladık. Tam isabet geldi. Gent maçını yine katıl grubumuzdaki arkadaşları bu şekilde Telegram'dan bunların yanında tavsiye etmiştim. Geldi. Liverpool maçının ilk yarı 1.5 üstü çok güzel oranı vardı. 1.70'ten fazla geldi. Burnley Tottenham işte o isabet olmayan noksan verdiğimiz maçlardan bir tanesi. Karşı gol VAR'a yorumlamışız 1.80'e yakın oranıyla. Burnley gol atmış, Tottenham atamamış. Aslında analiz oturmuş ama sonuç gelmemiş. Yani aynen bu şekilde katıl grubumuza da yorumladık. Bakın geldi mi tercihlerimiz geldi. Şimdi geçelim Perşembe gününe. Perşembe günü yine çok güzel. Hepiniz zaten videodan biliyorsunuz. Mesela sadece Atalanta'nın galibiyeti 1.90 gibi oranıyla tam isabet geldi. Braga Şerif maçı 1.5 üst 1.50 oranı vardı. Tabi bu çok zor bir tercih değildi. Aslında tedirgin de yaklaşılmış biraz Şerif'in o sürprizlerinden ve ilk maç galibiyetinden dolayı ama biz aldık bunu. Kasa yönetimi misli katıl grubumuza tek maç diye tavsiye ettik. Cuk oturdu. Geldi mi geldi. Mesela burada 1.50 değil, bunu alıp tek maç misli atılabilir diye belirtiyorsanız önemli olan odur. Kanalımızda 3-4 aydır yaptığımız martingale çalışma sistemi, kuponları, taktik kuponları bakın Şubat ayında hiç kayıpsız devam etti. Yani şu şekilde kayıpsız devam etti. Kaybedersek misli artırarak girilmesi gereken bir kupon çalışması bu. Yine kazandı. 3. gününe bile neredeyse Şubat ayında geçmedi. Deplasman 1.5 üst Dortmund maçı. Fenerbahçe maçında 2 gol, yine atan atanın 0-2 çifte şansı çarparsan 2'den fazla oranı. Kazandı mı kazandı. Fenerbahçe maçı Prag. Karşılık gol vara yorumladık 1.60 oranıyla yine geldi. Dortmund'u deplasman 1.5 üstü. Bakın Barcelona maçı. Videoda ne diyorum size? Barcelona'nın yaptığı transferlerden sonra farklı bir Barcelona artık güvenebilirsiniz. Oranda risk atılabilir. Maç sonu 2. 2'den fazla oranıyla değerlendirilebilir mi? Değerlendirilebilir. 2-3 gol. 1.80'den fazla oranıyla risk atılabilir mi? Atılabilir. Yani sadece galibiyetini alanlar için 6'da 5 firesiz neredeyse. Firesize yakın bir gün geçmiş oldu. Oranları da risk atsan, çarpsan, işte bu 4 kombini maçı 5 maçı bir araya getirsen, işte 10 oran, 15 oran, 20 oran her neyse istediğini alıyorsun zaten. Bak Martingale kazandı, tek maç kazandı. Şunu da söyleyeyim, bak kaybeden tercihten de belirtelim. Kasa katlama maçımız ama bunda 4 kata ulaşanların çekim yapması yönünde tavsiyem olmuştu. Real Betis maçının ilk yarı golü. Bu maçı zaten genel itibariyle golleri yorumladık ama başarısız, yani yanıldığımız tek tercih olduğunu söyleyebilirim. Emine Hanım kuponu da işin içine katarsak yine orada da deplasman 1.5 üst ve Fenerbahçe maçının kornerleri. Yani toplamda ele alınan kupon bazlı 4, 5, 6, 8, 9 tercihten Real Betis firesi dışında noksansız geldiğini söyleyebilirim. Biz böyle yani size her şeyi tüm şeffaflığıyla burada anlattım. Bu şekilde çalışmalar yaparken açıkçası beklediğimiz desteği görememenin de üzüntüsünü belirteyim. Şimdi cumartesine geçelim. Çok vakit kaybetmeden cumartesi maçları çıkardık. Salernitana Bologna maçıyla devam edeceğiz. Bu arada bu videonun sonunda yine Emine'nin yapmış olduğu tavsiyeler özet bir şekilde, kısa bir şekilde sizlerle buluşacak. Buna da böyle biraz daha az önce de belirttiğim gibi heyecan katmak adına da devam edeceğiz. Şimdi Salernitana Bologna nasıl geçebilir, nasıl olabilir diye ele aldığımızda Salernitana'nın bu ligde kaybedebileceği çok fazla bir şey kalmadı. Bunu maçlarında görüyorsunuz ama rakiplerine göre mesela Genoa'ya göre 2 maç, Cagliari'ye göre 2 maç eksiği var. Belki alabileceği 4-5 maçlık seri galibiyetlerle bir ihtimal kümede tutunma şansı olabilir. Bu bakıma zaten evinde oynadığım maçlarda daha çok risk alan bir Salernitana'yı son dönemde görebiliyoruz. Skorları da yansıyor. Genel itibariyle gollü ya da karşı gol var şeklinde geçen maçları izleyebiliyoruz. Bologna cephesini incelersek her zaman söylerim. Risk almayı seven bir teknik direktörü olduğundan dolayı orta sıralarda olsa da maçlarında pozisyon becerisine, girme becerisini gösterebilen bir ekip. Tabii belki bu sezon bazında bazı maçlarını inceledim. Hani son vuruş yetersizliği, belki bitiricilik konusunda sıkıntılar yaşıyorlar. Hak ettiklerini çok fazla alamadığı bir dönemden geçerken Spezia galibiyeti ilaç gibi gelmişti.
Ben burada arkadaşlar karşılık gol var beklediğimi, oranında risk atılabileceğini 1.60 gibi orandan değerlendirilebilecek bir tercih olduğunu vurguluyorum. Diliyorsanız alabilirsiniz bu maçı. Saat 17.30 Union Berlin Mainz. Aslına bakarsanız çok kolay bir maç değil. Özellikle taraf bahisleri açısından dikkat edilmesi gereken maç olarak duruyor. Bundesliga'dan son 2 haftadır 17.30 maçlarına bulaşmayarak önemli bir strateji izlediğimize söyleyebilirim. Yani gördünüz değil mi alınan sonuçları? Çok fazla dengesiz, çok fazla üst beklenip alt biten, var beklenip yok biten ya da tam tersi olan maçları gördünüz. Ama burada bu maçı değerlendirmek istedim. En son yine Leverkusen maçında harika bir oyuna geri dönüş yapıp çok fazla domine ederek bence maçı kazanan bir Mainz vardı. Union Berlin'de iç saha performans olarak baktığınızda hani fena durmuyorlar. Özellikle rakiplerine karşısında az gol yiyip az gol atarak en azından onları tutarak maçları çözmeye çalışan bir ekip. Tabi burada şöyle bakıyorum, Mainz eğer Leverkusen maçı ya da son dönem oynadığı diğer maçlardaki futbolu benimserse attığına yediğine çok bakmayın. Kısır geçen maçları bile oldukça pozisyonlu geçebiliyor. İki takım da birbirine gol atmasını muhtemel görüyorum. O yüzden karşı gol var tercihi oran riskine göre de yalnız 1.71'den riske atılabilir diyorum. Sivasspor Beşiktaş saat 19 tahmini zor maç bence. Hani bu maçta şu olur bu olur deyip idealinden beklemek açıkçası biraz daha güç gibi. Yani her sonuç 1-0 Sivas yeni sürpriz mi? Hayır. 3-2 Beşiktaş kazandı. Olur mu? Olur. 6 olur, üst olur. Taraflarda her şey olabilir. Böyle maçlarda beraberlik denemesi belki de olabilir. Neden olmasın diyorum. Aslında çok benim açımdan gol beklentisi yüksek olan maç değil. En azından Beşiktaş maçları artık. Hani şöyle yorumlamak gerekiyor. Çok pozisyona girer ama gol atamaz gibi değişik bir analiz ve yorum sahibi yaptı Beşiktaş bizi bu arada <laughs> değerlendirmelerimizde. Bu tarz söylemleri çok fazlasıyla görebiliyorsunuz Beşiktaş maçlarıyla alakalı. Yani bir yerde patlama da yapacaklar, böyle 4-5 golü atacaklar bir takım ama bakalım ne zaman olacak bu. Şimdi Sivas cephesinden inceleyecek olursak abi son dönem oynanan futbol, alınan sonuçlar Sivas hakkında net fikir çıkartamıyoruz. Bu açık ve net ortada. 2-1, 2-4, 1-0 gibi oyun olarak da birçok maç içerisinde değişken senaryolar. Ya bazı maçlarda görüyorum izlerken böyle rakibi domine eden, kanatların ileri çıkan, işte basan eden ortalar, çok orta yapmayı seven bir takım. Orta yapan Sivas. Bir maçta görüyoruz kendi sahasına yapışmış kalmış. İşte orta sahibiyle geçemeyen, işte bir kupa maçında dahi çok ideal kadroyla işte Bandırma karşısında bakmayın skora falan, rakip 10 kişi kaldı. Ya da Malatya karşısında ilk yarıki oyuna bak, ikinci yarıya bak. İşte yazla kış kadar fark. Tüm bu belirsizlikleri içerisinde bulunan Sivas ya da Beşiktaş galip gelebilir diyemiyorum. Ama şöyle bir şey olabilir. Mesela maçta böyle bir takımın fark atacağını da düşünmediğimden dolayı mesela Sivas'ın handikaplı galibiyeti 4.20. Beşiktaş'ın handikaplı galibiyeti şöyle bakıyorum oranlarını çıkarmıştım 4.50. Yani bu iki tercih belki taraf bahisine gitmek istiyorsanız oran risklerine göre bu şekilde elde edilebilir. Ama maç öncesi baktığımızda beraberlik tercihi de 3 orandan risk atılabilir. 2.80 şu anda bir tık düşmüş. 2.80 orandan değerlendirilebilir diyorum. Sırf Beşiktaş maçı olduğu için yorumlamak istedim bu arada. Çünkü çok ideal sonuçlar bu maçtan çıkmayacakmış gibi duruyor. Canlıdan daha çok ilerlenebilecek bir maç. Şimdi 20.30 Belçika Pro Lig. Mechelen Cercle Bruges maçı.
Ya arkadaşlar bu iki takım Belçika'yı izliyorum, takip ediyorum. Sonuçlarını da zaten değerlendiriyoruz. Çok güzel de çıkarımlarımız olabiliyor Belçika ligleriyle alakalı. Ya burada şimdi özellikle iç sahada Mechelen'in değerlendirmemiz gereken bir takım gibi. Şu an ligin lideri bakın iç saha performansı olarak oynadığı 14 maçta 29 puan topladı. Dış sahada da 11. sırada. Yani burada iç sahada bir galibiyet alması sürpriz değil. Fakat rakip Cercle Brugge. Hani ben birkaç kez daha değerlendirip yine başarılı olduğum bir takım. Deplasmanda gol atmada sıkıntı çekmeyen bir ekip. Yine burada istatistik ve verileri incelediğimizde mesela bir Antwerp'ten daha fazla gol atmış. Kulüp Brugge'e yakın, birinin 25, birinin 23 deplasman istatistiği olarak söylüyorum. Bu değerlendirmelerim sonucunda bu maçta Mechelen ve Cercle Brugge'un birbirlerine gol atmasının muhtemel olduğunu, en azından değerlendirilebilecek bir seçenek olduğunu gördük ki izlediğimiz iki takım da kolay pozisyona girebilen bir ekip. Mesela çok zorlanmıyorlar. Fakat Cercle'da biraz bitiricilik konusunda sıkıntılar var. Hangi maçta böyle 5-6 net pozisyon çıkan bir gol. Yani bazen de böyle kalabiliyorlar. İşte burada biraz şansa ihtiyacımız olabiliyor. Mechelen'in şartların normal olduğu bir günde gol atmasını çok muhtemel görüyorum. Karşı gol var da 1.48 orandan bu maç için değerlendirilebilecek bir sonuçmuş gibi duruyor. Risk severler için belki yine iç saha performansı olarak Mechelen'den 2'den fazla oranıyla şu an için 2.07 değerlendirebilirler diyorum. Son karar sizindir. Vallecano Real Madrid. Ya İspanya'ya çok bulaşmam. Ya biliyorsunuz böyle ideal oranlar bulurken işte 1.50'ler, 1.60'lar, 1.70'ler İspanya'dan biraz çekiniyorum. Ters köşelerin çok fazla gelebildiği bir lig. Tabi Real Madrid'i incelerken artık biraz daha 6 puan önemli bir farktır. Real Madrid gibi takım şu ana kadar bir 25 maçta 2 mağlubiyet almış bir takım sezon sonuna kadar 3-4 mağlubiyet almasını da beklemiyoruz. Kuvvetli ihtimal şampiyon olacaktır diye düşünüyorum. Hele ki tehdit etmeyen Barcelona var. Sevilla ile baş başa kaldılar zirvede. İşte az gol yiyorlar. Defansta sağlam kalıyorlar. Öncelik defans, gol yememe, sonra işte rakibi biraz yorduktan sonra, biraz pas trafiklerinden sonra biraz daha maçı uyutarak kazanabiliyorlar. Böyle maçlar işte Granada maçında gördük. Villarreal maçında denediler olmadı. Bilbao maçında denediler olmadı. Zaman zaman beraberlikler falan normaldir deplasmanda alınabilecek ama totale bakarsak ben yine onların şampiyon olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Sevilla'nın onları zorlayamayacağını, o da çok güvenilmeyen bir ekip. Sonuca gelelim. Bu maçta şöyle bir risk alacağım arkadaşlar. Tabii Real Madrid galip eder, tutar, gelebilir falan. Hani bunlar bu maçın yine muhtemel sonuçlarıdır ama çok kötü dönemden geçen Vallecano'nun da o aldığı puanlar akabinde son 5-6 maç olması lazım. Mağlubiyet serileri var. Real Madrid kazanabilir fakat yine burada bir 2-3 gol denemesi yapmak istiyorum. Yani Real Madrid'in biraz uyutarak rakibi biraz daha böyle durdurmaya çalışarak, çünkü Vallecano bazen böyle seri mağlubiyet alan takımlar biraz daha gazla, özveriyle iç sahada oynuyorsa çıkabilirler maça. Önce durdurup sonra vurmayı deneyerek oynayabileceği maç gördüğümden dolayı 2-3 gol riskine gitmek istedim. Çok fazla gol beklentisi olmayan maç bana göre 1.83. Bakın riske göre de 1.83 değerlendirilebilir diyorum. Diliyorsanız böyle bir tercihe de gidebilirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer maçımıza. Sassuolo Fiorentina.
Akşam maçı olacak. İşte gün içerisinde kayıplar olacak, kazançlar olacak. Her ne olursa olsun 22.45'te artık elimizde 3-5 maç kaldığında herkesin yine risk atıp değerlendirmek isteyebileceği maç olarak duruyor. Yani burada ne sonuca işte 2.5 üstlere gidilir, varlara gidilir. Olabilir mi? Olması muhtemeldir. Ama ben burada şunu tavsiye edeceğim sizlere. Yani şöyle bakıyorum Sassuolo. Inter deplasmanı 2-0 galibiyet. Roma'da beraberlik. Ama Sampdoria'dan 4 gol yedin. Cagliari 1-0 yendin. Juventus'a 2-1 yenildin. Gibi gibi. Yani böyle sonuçları alabilen bir takım. Yani dengesiz aslında nitelendirebilecek bir takım. Sürpriz yapmaya, ters köşe yapmaya müsait bir takım. Şimdi burada çok düşündüm. Yani var bak karşı gol var. Bu maçın ideal tercihidir. 1.40'da oran açmış zaten. Yani bu değerlendirebilir. Evet bu olabilir. Yani böyle ideal kuponları alabileceğiniz bir tercihtir. Ama belki bir maç sonu bir tercih. Yani şu anda açılan oran 2.45 oran açılmış. Maç sonu bir tercih. Ya böyle risk atılabilecek. Yani sistem kuponlarınız olsun. Yani tekli ya da değerlendirebileceğiniz bir tercih gibi geldi bana. Çünkü Fiorentina'nın Spezia'yı yendiler, Atalanta'yı yendiler ama bu maçlarda kupada Atalanta maçını izledim. Yani rakiplerine boşluklar da verdiler, böyle çok galip gelebilecek futbol değildi. Spezia karşısında yani Atalanta'yı yine 1-0'la geçtiler ama bu maçta da zaman zaman Gissa'da daha çok zaten performans gösterebilen bir ekiptir Fiorentina. Dış sahada da bu sene önceki senelere göre daha iyi olsa da ben burada Sassuolo'dan oran riskine göre bir galibiyet alması sürpriz olmayacak. Aslında bu Sassuolo'nun dengesizliği iç dış performanslarını da yansıtıyor. Ben idealiyim yeter diyorsan tabii karşı gol var. Zaten bu maç için ele alınabilecek en ideal tercih olarak duruyor. Şimdi 23'te Paris Saint-Germain Saint-Étienne maçını. Ya biliyorsunuz Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde falan Paris'i alsam da ligde çok bulaşmıyorum abi. 46 olmuş, 59 olmuş, 13 puan fark atmış. Neden deplasmanlarda falan uğraşsın ki galip gelme? İşte Nantes maçını 3-1 yenilmiş. Yani yenilebilir. Öyle bir hakkı var. Öyle bir opsiyonu var. Yenilse de hiçbir şey olmuyor. Sonuçta şampiyon olacak. Değil mi? Parayla çok iş yok. Yani ligden gelecek gelirlerle falan. Zaten sahipler. Onlar çok zengin. Hani bunları hesap etmeyen bir kulüp Paris Saint-Germain. O yüzden diyorum ligde alırken dikkat edin. Çok fazla böyle misli girirken işte Paris'te böyle 1.20'lerde 1.25'lerde değerlendirirken aman ha dikkat. Çünkü deplasmanda bile çok düşük oranlar açabiliyor. Peki biz niye o zaman bu maçı aldık? Ya Paris'tir. 5 gol atar. Bak 5-0 yener. O kadroyla abi yenmesin işte Mbappe'si, Neymar'ı, Messi'si, Bermuda şeytan üçgeni gibi yani daha neyi sayalım. Ama olmuyor işte ligde farklı. Şimdi Saint-Étienne, ben bunları 4-5 hafta önce yorumlarken o Anji maçıydı sanırım. Bu ligin en köklü takımlarından biri olduğunu, bu hatta şampiyonluklar yaşamış bir takım değil mi? Öyle bir takım En son sıradaydı yanılmıyorsam bir de. Toparlanacaktır. Toparlanmaları gerekiyor. Biraz daha nefes alacaklardır. Biraz daha o kültürlerinden gelen büyük takım hüviyetiyle oynayıp buralardan çıkabileceklerdir diye söylemim olmuştu. Akabinde işte Angers deplasmanı galibiyet, Montpellier ligde 3-1, 2-1, sonra Strasbourg 2-2. Ligde firesiz bir şekilde son 4 maçta 3 galibiyet bir beraberlikle gidiyorlar. Tabii Paris deplasmanında galip gelebilir demek, bunu ele almak çok zor bir tercih. Yani çok akılcı bir tercih olarak bilmiyorum. Fakat şöyle bir şey dikkatimi çekti. 3 fark yemez. 1.50 oran açmış. Yani handikap 3 fark handikaptan Saint-Étienne'e verirsen 1.50 oran açılmış. Ya belki böyle değerlendirilebilecek bir seçenek olarak gördüm. Hani gecenin ilerleyen saatlerinde değerlendirilebilecek bir tercih olarak gördüm. O yüzden tavsiye etmek istedim. Hatta deplasmanın bir golüne de 1.75 oran açılmış. Yani çok böyle çok ideal durmasa da ama yine bu oranla riske değer gibi. Çünkü ben yine Paris'in ne kadar hücumda fazla pozisyona girse de, çok pozisyon arasa da arayan ekip olacaktır. Böyle 2-0'larda, 2-1'lerde, 3-1'lerde galibiyet tabii ki de sürpriz olmayacaktır. Muhtemel senaryolarıdır maçın ama dediğim gibi Saint-Étienne'in bulabileceği maç içerisinde bekliyorum böyle 3-4 net pozisyondan bir gol çıkarma sürpriz olmayacak. Ama 3 fark yemez tercihine bile 1.50 oranı açmışsa bu da bu maç için değerlendirilebilir bir seçenek olarak gördüğümden dolayı sizlere tavsiye etmek istedim. Evet arkadaşlar, dilimin döndüğünce maçları yorumlamaya çalıştık. Umarım şans ve güzel bir günü geçirebiliriz. Şimdi hemen Emine Hanım'ın videosuna döneceğiz. O kısmı izleyeceğiz. Onun da yine çıkarımları güzel. Bakın sadece bayan olarak gerçekten yakından tanıdığım birisi olarak maçlara bu kadar ilgi duyması sevindirici benim açımdan. Öyle düşünüyorum. Zaten kanalımıza çok fazla ilgi var bu yönde. Özellikle işte katıl gruplarımıza gelen birçok bayan arkadaşımız var. Sağ olsunlar diyelim. Biz de elimizden geldiği kadar nacizane fikirlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi sizi baş başa bırakıyorum Emine Hanım'la.
Yeniden merhabalar. Biliyorsunuz müthiş bir giriş yaptık. Bir önceki videomuzdaki kuponumuz tuttu. Şöyle düşünüyorum da bu gidişle Çağrı Hoca'yı geçeceğim galiba. <laughs> Bu konuda da iddialıyım. Oynayan herkesi tebrik ediyorum. Güzel mesajlarınızı da aldım. Bunlar için de teşekkür ediyorum hepinize. Ama baktığımda videomuzun beğenileri biraz düşük kalmış. Bu konuda da desteklerinizi bekliyorum. Gelelim bugünkü tercihlerime. Şöyle bir notlarıma bakayım. Başakşehir çok formda, galibiyet beklenir. Başakşehir Karagümrük maç sonucu 1, yani Başakşehir kazanır diyorum. Oranda 1.54'ten denenebilir. Bugünkü korner maçımız, korneri sevdiğimi daha öncesinde sizlere söylemiştim zaten. Sassuolo, Fiorentina 8.5 üst korner, oranda 1.43 olabilir diyorum. Diliyorsanız bu iki maçı kombinleyip kendinize kupon oluşturabilirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğenileri unutmayın. Görüşmek üzere.